Açtım, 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 açtım. Merhaba dostum.
Au.
Au.
Yanında hiç aspirin var mı?
Ne? Hayır.
Mideme bir şey girmesi şart. Şunu ister misin?
Hayır.
Konuşma. Merhaba. İki tane versene.
Şunu istemiyorum.
Yıkıldı o.
Onu anladım. Kendime alıyorum.
Bu da yıkıldı. Çok ısı yapmayın ama.
Ne yaptığını iddia ediyorlar?
Çok ısı yapmayın.
Okulun devamsızlık kayıtlarını değiştirdiğimi. Ki haklılar.
İddia ediyorlar.
Tamam başla.
Asla kabul etme.
Sağ olun, iyi günler.
Evet evet.
Müzik öğretmeni 5. derste bilgisayarını açık bırakıyor.
Hı hı.
Bu olmadı.
Fen dersine ekip gitar alıştırması yapmaya başladım. Bilgisayardan değiştiriyorum.
Mantıklı.
Bir kız var. Caz grubunda. Piper. Dersleri birlikte ekiyorduk. Sonra da Kevin...
Kevin kim?
En yakın arkadaşım. En azından öyleydi.
Kevin ne yaptı?
Kevin da bizimle dersleri ekmek istedi.
Ne?
Ama o caz grubunda bile değil. O Piper'la takılmak istiyor. Ama Piper'la ben takılıyordum. Onun yok yazıldığı dersleri sırf o Piper'la takılsın diye değiştirmek zorunda mıyım?
Saçmalık.
Hadi koy.
Onun yerine üç tane dersten yok yazdırdım.
Koy bakalım.
Güzel. Mesajını almıştır.
O da yakalandı ve müdür yardımcısını öttü.
Ne? Ne?
Kevin.
Ben de bisikletimin tekerini kestim.
Siyah gibi oldu.
Biliyorum sinirlisin.
Evet, çok sinirliyim. Eğer ana sistemi hackleyeceksen sessizce yapmalısın. Arka kapıdan gir, parmak izi bırakma. Ama daha da önemlisi Kevin ne yaptığını biliyormuş. İşleri o mahvetmiş. Asla kimseye güvenme. Kimseye. Kendine karşı üstünlük kurdurtma. Çünkü kullanırlar.
Şöyle.
Sıra ben.
Evet.
Ah.
Ay anne böyle.
Ben böyle bırakmak istiyorum.
Tamam alıştırma yapmalıyım. Bu akşam saçma güzellik yarışmasına caz grubuyla gidiyoruz.
Ne alaka?
Senin yüzünden de bildim.
Öf.
Benim yüzümden mi?
Aynen.
Evet.
Saçma dedim ya.
Benimle hiç alakası yok.
Bol şans.
Tamamen senin ellerin ayarsızlığıyla alakalı.
İçeri girdiğinde konuşacağız. Biliyorum.
Hani sizin doğum ilerlemiyordu?
Bak benim de
Evet ama
Sen
elim ayarsız mesela.
ilerledi. Onu aldığın için sağ ol. Ona bu ara ne oluyor bilmiyorum. Taşkınlık yapıyor.
Evet ama yani büyümek zor.
O yüzden mi bundan kaçınıyorsun?
Bodoslama daldım.
Evet.
Evet.
O seni daha sık görmek istiyor Jack.
Az önce okuldan aldım.
yok.
Biliyorum.
Çok güzeldi. İyice konuştuk. Bana okuldan bahsetti.
Şöyle yapam.
Yani aslında
Sadece bunun daha sık olmasını istiyor demeye çalışıyorum.
Bu böyle kalsın.
işe gitmem lazım.
Bu da böyle.
Tamam.
Bu da böyle. Bu da.
Mutlu Noeller Jack.
Evet.
Ay yoruldum.
Mutlu Noeller Jack.
Ne? Merdiven bu yaşı tamam mı?
E diktin onu oraya. Nasıl koyacağız?